Herkese merhaba.
Yaparız.
Bugün yine Zeki KARATAŞ Bey ile beraberiz. Şimdi bizim Başiskele Belediye Meclisi'nde dini tesis alanı diye bir gündem oluştu galiba. Sonra komisyona indi.
Evet.
Bununla alakalı konu nedir? Nereden kaynaklandı? Nasıl geldi? Şu anki durumu ne başkanım? Yani Başiskele halkına bir netleştirelim bu durumu.
Şimdi nüfusumuz gelişiyor. Yerleşim alanlarımız da büyüdüğü için doğal olarak tabii ki sosyal amaçlı olarak da bazı ihtiyaçlarımız ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de dini tesislerimizdir, camilerimizdir. Vatandaşın camiye ulaşımı noktasında yardım etmemiz gerekiyor. Biz bunları planlamalar yaparken geçmiş dönemlerde olsun günümüzde de olsa her yapılan plan bölgesinde dini tesis alanları da bırakırız. Gelecekte buradaki nüfus arttığında camiler yapılsın, vatandaşımız dini vecibelerini yerine getirsin diye. Bu amaçla bıraktığımız alanlar var ve bu alanların üzerinde de planda dini tesis alanı yazıyor. Tabii nüfus arttığı zaman o bölgede tabii ki dernekleşmeler söz konusu olacaktır. Cami dernekleri vesaire gibi. Bunlar burada cami yapmak isteyeceklerdir.
Gel abla gel.
Biz de bunlara doğrudan buyurun plan yapmıştık zaten, böyle bir alanımız var. Bu alanı o amaçla değerlendirebilirsiniz. Diyanet'e burada teşekkür ederiz. Diyanet'e burada cami yapabilirsiniz diyebileceğimiz alanlar bunlar. Biz bu alanları hazır ettik ve şu anda planımızda hazır olarak vatandaşımıza sunacağımız noktada duruyor bunlar. Şimdi bu amaçla Karşıyaka ile Bahçecik arasında bir bölgede bir dini tesis alanımız var. Burayı talep ettiler. Biz de tabii ki kendilerine sunacağız burayı. Meclisimize gündem olarak geldi. Şimdi komisyona çektik bunu. Komisyonda görüşmelerini yapacağız. Nasıl bunu derneğe verelim veya Diyanet'e nasıl verelimi konuşacağız. Komisyonda bunu konuştuktan sonra da önümüzdeki Aralık ayı meclisinde de sonuca bağlayacağız bunu. Yani vereceğimiz konusunda, nasıl vereceğimiz konusunda bunu sonuca bağlayacağız. Ancak tabii ki ilk gelen teklifte şöyle bir teklif geldi. 25 yıllığına Diyanet'e tahsis olarak geldi. 25 yıllığına Diyanet'e tahsis. Şimdi tahsis edeceğiz, tamam, 25 yılda tamam. Ama bu süre içerisinde tabii ki üzerine binalar yapılacak. Cami yapılacak, işte taziye evi yapılacak vesaire gibi. Şadırvanlar yapılacak. Netice itibariyle bunlar yapıldığı zaman halen orası arazi belediyenin arazisi.
Mülk belediyenin mülkü. Ama üzerinde yapılacak olan yapılar bu kez Diyanet'in mülkü olacaklar. 25 yıl sonra geldi ki biz mesela diyeceğiz ki belki anlaşamadık. Arazimizi geri alacağız. Veya ne herhangi bir şey. Üzerinde cami var zaten. Öyle bir şeyi yıkma şansımız yok. Yani bugünden itibaren biz Başiskele halkının bize verdiği yetkiyle parasını madem kullanıyoruz, orası da bir paradır. Biz burayı diğer belediyelerde, İstanbul'da mesela işte Tevfik Göksu'nun, Sayın Tevfik Göksu'nun yaptığı gibi, diğer bazı belediyelerin yaptığı gibi bu araziyi hazineye devrediyorlar. Hazine borçlarını siliyorlar belediyelerin. Hazine de bu arazileri Diyanet'e devrederek buralarda cami yapılıyor. Bu birinci seçenek. Aslında bizim de belki de yapmamız gereken seçenek bu. Diğer bir seçenek de eğer bunu beceremezsek Başiskele halkı adına bize yetki vermiş, bizim paramızı kullanabilirsiniz ama bizim yararımıza vesaire gibi burayı Diyanet'e camiye bağış olarak verebiliriz mesela. Ve halkının adına da bağış yapmış oluruz. Başiskele halkının, tüm halkının üzerinde de bağış yapmış oluruz. Bu şekilde değerlendirme şansımız var. Dolayısıyla bu bağışı yaparken de tabii ki şeyler yapmamız lazım. Bazı kurallar koymamız lazım, şartlar koymamız lazım. Bunun üzerine cami yapabilirsiniz, şadırvan yapabilirsiniz, ne bileyim işte taziye evi yapabilirsiniz. Bunun haricinde başka bir şey yapamazsınız şeklinde bunu belirterek
Mevcut durumda nasıl veriyoruz biz şu an mesela? Siz komisyona indi değil mi bu?
komisyona indi.
Şimdi mevcut durumda belediye bu araziyi Diyanet'e nasıl veriyor?
25 yıllığına tahsis.
Yani para alıyor mu, kiralıyor?
Hayır, hayır, herhangi bir şey almıyor.
25 yıllık tahsis bittiği zaman burası bizim.
Yine bizim. Toprak bizim ama üstündeki camiyle ilgili şey yok. Herhangi bir kural koymamışız.
Yani siz de diyorsunuz ki biz 25 yıllığına burayı tahsis olarak vereceğimize burayı Diyanet'e verelim, bizim borcumuzdan düşelim. Ya da zaten biz 25 yıl sonunda burada camiyi yıkamayacağımıza göre direktmen Diyanet'e belli şartlarla hibe edelim.
Düşelim hazineden, hibe edelim. Başiskele halkı adına camiye bağış yapmış oluruz. Böyle yapalım.
Ya tahsis vermek burada çok saçma bir şey olmuş o zaman yani.
Yani biraz böyle mantığa aykırı.
Ha, mantığa aykırı bence şahsi adıma, yani tahsis vereceğime o zaman hibe ettim de aynı şey.
Yani aynı şey.
Zaten 25 yıl sonra camiyi yıkamayacaksın ki orada.
Kesinlikle. Yani bugün bir
Ama en mantıklısı da orayı Diyanet'e verip borçlardan,
borcumuzdan düşmesi ki bunun örnekleri zaten var. İstanbul'da Sayın Tevfik Göksu yaptı.
evet.
İşte Kadıköy Belediyesi'nde falan bunun örnekleri var. Üzerinde cami haliyle zaten hazineye verdiler. Hazineden kendi borçlarını düştüler. Hazine de Diyanet'e aktardı bu alanları.
Yani sizin orada dediğiniz çok mantıklı.
Dolayısıyla bunları görüşmek üzere komisyona çektik. Artık önümüzdeki süreçte nasıl bir işlem yapılacak onu komisyonda kararlaştıracağız ki geçmişte mesela bir başka cami olayımız vardı.
Dernek geldi, cami yapmak istedi. Tamam, yapın. Ama camilerde ruhsata tabidir, iskana tabidir. Ama bunların hiçbiri değerlendirilmeden cami başlandı. Sonra bir baktık ki bir başka vatandaşın arazisi camide. Cami alanının içerisinde.
Nasıl olmuş? Yani camiyi nasıl vatandaş arazisine yapmışlar?
Evet, ruhsata tabidir dedik ya, inceleyenler vesaire falan arkadaşlarımız orada artık nasıl inceleme yapmışlarsa bunu bilemeyiz. Şimdi ne yapacağız dedik. Şimdi cami var, şadırvanı var vesairesi var. Ne olacak? O arazinin yerine biz vatandaşla anlaşarak başka bir arazi ve üzerinde bir yapıyla birlikte orayı verdik. O kişinin arazisini aldık ve camiye verdik.
Orada başka iş vardır başkanım, öyle hata olmaz.
Ya tabii ki yani bir şimdi siz bina bilmeyeceksiniz.
Ya ben cami yapacağım, nereye yaptığımı bilmeyeceğim. Gideceğim vatandaşın arzasına geçti diyeceğim. Sonra vatandaşın arzasını başka bir arsayla takas yapacağım.
İşte ya da o gün işte vatandaşla konuşmuşlar. İşte diyelim bir kısmını, arazinin bir kısmını cami arazisinde kullanmak için sözlü bir şeyler alınmıştır. Sonra gün geldi, değişti. Sonra bir problem yaşanmaya başladı. Camiye ruhsatı verirken mesela cami bina inşaata ruhsat veriyorsunuz.
Ya adam ev yaparken anası alıyor ya. 3 metre 5 metre çekerken.
Evet, geliyorsunuz, ölçüyorsunuz, yapı denetim denetliyor vesaire falan. İşte 1 metrekare fazla açtığı zaman yapı alanını, evet, daha önceki dönemde oldu.
Daha önceki dönemde mi oldu bu olay? Yani Başiskele o zaman cami yapımlarında biraz sıkıntılı.
Sonra <laughs> yani evet, başka şeyleri düşünüyoruz.
<laughs> Ya.
Oysa kanunlar üzerinden gidersek çok daha sağlıklı sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Başkanım şeyi konuşalım biraz da. Turizmi konuşalım.
Konuşalım.
Siz güzel resimler atmışsınız <laughs> kanyonlardan, vadilerden. Başiskele turizm.